Karı kimmiş araçların? Sabri, şimdi tekrar içeri gireceksin ve onları rehinelerden uzak bir köşeye çekeceksin. Ben ve ekibim buradan seni gözlüyor olacağız. Ve rehinelerden yeterince uzaklaştığınızda da içeri girip hepsini kurtarıp o adamları da sonsuza kadar içeri tıkacağız.
Ha, yok ya, teşekkür ederim. Biz kaçalım artık. Akşama da komşuya gidecektik zaten ailece. Bir dahaki sefere inşallah. Hem çocukların da uykusu geldi.
Saçmalama Sabri. Annem adamların elinde nereye gidiyormuşuz?
Polise yardım etmek her vatandaşın görevidir. O katilleri yakalamamıza yardım etmek zorundasınız Sabri Bey.
Katil mi? Yok ya, ne katili, şeker gibi çocuklar Allah'ıma. Yalnız keşkek olayında biraz canımı sıktılar ama hadi neyse.
Ha, evet. Keşke.
Ne oluyor lan?
Sen bıyıklı. Kendi aranda konuşma. Komik bir şey varsa bize de söyle, biz de gülelim. Ha ha ha.
Yeter artık, çok tıkıldım beklemekten. Hadi artık komik bir te oltun. Lütfen.
Keşkek. Keşkekçi. Yanıyor. Yanıyor a**ayım. Keşkek. Keşkekçi. Yanıyor. Yanıyor a**ayım.
Ne oluyor lan? Ne işin var burada? Biz seni kovmadık mı?
Aa, olur mu soyguncu abicim? O kadar keşkek dedik durduk. Bu kadar insanın canı çekti, yemeden olur mu? Hadi hep beraber. Buyurun buyurun, şu masaya geçelim.
Sabri Bey, sadece soyguncular dediler. Herkesi çağırma.
Evet doğru. Rehineler siz durun. Boşta mezar bulsanız gireceksiniz a**ayım ha. Buyurun soyguncu abiler, siz de şöyle buyurun. Heh. Hocam sen de kediyi oyala.
Lan koyacağım kedisinin kureğinin. Oy, gel pisi pisi gel. Gel sen de gel.